A, a, vi, abi videom çekmemişti ya. Video başlatmayı unutmuşum abi ya. Bu ne ya? Bu nasıl bir saçmalık ya? Ya al ya. altı bin kupaya özel de boş boşuna gitti ya. Bu ne abi ya? Bu ne? Herkese merhaba arkadaşlar. Ben King Gamer Pro. Bugün sizlerle beraber yani kendimi anlatacağım arkadaşlar. Ee, ne diyeyim artık? Ne yapayım? altı bin kupa boşuna gitti oğlum. Aa, arkadaşlar bu arkadaşımı tanımıyorsanız artık ta, tayın, tanının ta, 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 ya boş ver. Hadi hazır olalım. Arkadaşlar kısaca anlatacağım. Ee, ilk önce ben bu Frank'i nasıl çıkarttım ve B ve Pam'i nasıl çıkarttım? üç tane destansı. Nasıl çıkarttım şimdi söyleyeceğim size. Arkadaşlar bakın ben bir gün yani bir video çekmiştim. yirmi beş tane ücretsiz kutu açtım. Hiçbir şey çıkmadı. O videoyu gören olmuştur. O videoda çok üzgündüm. <laughs> Ve Brawl Supercell benden özür dilemek için onun videonun yarında bana ben iki tane büyük kutu topladım ve birinciyi açtım. Bir çıktı. Çok yani sevinmedim. Ve arkasından da şey çıktı. on iki taş çıktı. Sonra ikinci büyük kutuyu açtım. Oğlum bir baktım Pam çıktı. Arkadaşlar coştum yani. <laughs> Tavana değdi kafam. Çok mutlu oldum. Ve arkadaşlar bir de bugün Frank ve sekiz biti çıkarttım ki tabii ki de videosu olmamış. Gördüğünüz gibi gelmemiş yani. Ama ben bu videonun adını e, altı bin kupaya özel koymaya karar verdim. Böyle daha iyi olurdu. Arkadaşlar videom yani boşuna gitmesin diye e, hani oyun oynadım içerisinde. Arkadaşımla tabii ki de oynadım. Arkadaşlar böyle daha tarz videolar gelmesini istiyorsanız videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar bu video burada bitecek. Ee, arkadaşlar hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.